Merhaba Tavşanistan arkadaşlarım. Evet. Bu çiftimizi bugün aynı kare içine aldık. Çünkü şu erkeğin biraz kızgınlaşma belirtileri göstermeye başladı. Hadi dedim, Çakıl'la Bakır'ı da aşağıdaki cam havuza aldım. Nasıl olsa kara kızı buraya aldığım için onları cam havuza aldım. Bu erkeğimizi de buraya attım. Yanına da bir beyaz dişim vardı. Onu da attım yanına. Bir alışma süresi, alışma devresi olsun. Daha henüz dişimizde istek yok. Ben gözlemledim arkadaşlar. Sürekli bakıp kontrol ediyorum. Evet, erkek çiftleşmek istiyor. Çiftleşme, eşleşme hareketleri yapıyor ama dişimiz, kızımız istemiyor şimdilik. Demek ki hazır değil. Yani bakalım zamanla göreceğiz. Durumlar ne olacak, ne yaşanacak? Bulut, Bulut, oğlum, Bulut. <laughs> Bulut. Bakın arkadaşlar, oraya e, karton rulo atmıştım ben. Nasıl kemiriyorlar, ısırıyorlar işte. Hem onlara oyun gibi oluyor. Evinizdeki kağıt havluların kartonları böyle değerlendirebilirsiniz hayvanlarımıza verip. Bakın erkeğimiz istekli. Ara sıra dişimizi yokluyor ama dişide bir çiftleşme isteği yok arkadaşlar. Henüz hazır değil kızımız. Bence daha küçük. Daha vakti var. <laughs> Bulut.
Delirdi. <laughs> İşte böyleler arkadaşlar. Bazen bir enerjileri patlıyor. Böyle deli gibi koşturuyorlar. <laughs> Hmm, şu an yukarı çıkan dişiydi. Erkeğimiz de şansını zorluyor. <laughs> İşte dişiler istemeyince yere böyle halı gibi yatıyorlar. İzin vermiyorlar <laughs> çiftleşmeye. Biraz onlara bezelye kabuklarından verdim ama pek sevmediler. Yani normal yeşillikleri seviyorlar ama bezelye kabuklarından birkaç parça attım. Sevmediler. Artık tok, tok oldukları için mi yoksa ağız tatlarına uymadı herhalde. <laughs> Evet Bulut Bey. Bulut. Bulut. Gel. Gel bakalım. Bulut. Bir. Bulut. Evet arkadaşlar, bugün de böyle. Bekleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz gelişmeleri. <laughs> Deli ya. Hoşçakalın arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.